Bir başka soru, Müslüman bir felsefecinin şöyle bir tasviri var. Bizim bulunduğumuz bir çağ, bir çağ küresi var. Bir de sırtımızda taşıdığımız gelenek küresi. Biz bu iki küre arasında gittikçe ve sırtımızda gelenek küresini taşıdıkça yavaşlıyoruz. Batıdan geri kalma. Aynı şey arkadaşlar. Aynı şey. Batıdan geri kaldık. Kardeşim, batıdan geri kaldık derken neyi kastediyorsun sevgili felsefeci hocam? Gerilik ilerilik kavramlarının felsefi tartışmasını yaptın mı? Gözünü seveyim. Bir insan, bir toplum ne yapınca ilerici olur, ne yapınca gerici olur? Yani bir koronavirüs dalgası çıktı, marketlerdeki raflar boşaldı, tuvalet kağıdı için insanlar birbirlerini öldüresiye efendim çekişiyorlar. İlerilik bu mudur yahu? Ben anlamıyorum ya. Sen felsefeciysen önce şu kavramları bir adam gibi otur, tartış. Nedir bu ya? Nasıl bir ileriliktir bu? Teknolojik falan filan şeyleri kastediyorsan sen felsefeci değilsin o zaman. Sen git teknokratlık yap kardeşim, mühendis ol. Nasıl bir şeydir bu ya? Gelenek sırtımızda kamburmuş. Niye kardeşim? Gelenek niye kambur sırtınızda? Bu gelenekten siz ne zarar gördünüz? Ya bana bunu bir söyleyin önce. Siz ne yaptınız da gelenek sizi engelledi? Çalıştınız da çalışmayın mı dedi? Ürettiniz üretmeyin mi dedi? Ahlaklı davranmaya kalktınız, ahlaksızlık yapın mı dedi? İbadet etmeye kalktınız, etmeyin mi dedi? Ne yaptı bu gelenek size ya? Ben hakikaten anlamıyorum arkadaşlar. Benim yaşım oldu 60. Ciddi söylüyorum, yemin ediyorum. Ben anlamıyorum yani. Bu gelenekten ne zarar gördü bu insanlar? Bu gelenek 1300 yıldır devam eden bir çizgiden bahsediyoruz. Utanacağımız ne yaptı ya? Ya bana bir söyleyin Allah aşkına. Utanacağımız ne yaptı bu gelenek? Sanatta, kültürde, mimaride, ne bileyim dilde, toplumsal hayatta ne yaptı? Size ne zarar verdi? Sizi utandıracak ne yaptı ya? Ya bu nasıl bir çarpılmışlıktır arkadaşlar? Ben anlamıyorum. Birileri bize gelenek kötü demiş, tamam mı? İşin aslı bu. Gelenek dediğiniz şey miadı dolmuş bir şeydir arkadaş. Bundan kurtulun. Batı böyle yaptı çünkü. Kendi geleneğinden kurtulmak zorundaydı, kurtuldu. Geldiği noktada belli. İnsanca mı yaşıyor, hayvanca mı yaşıyor belli işte. Görüyorsunuz. Bize de diyorlar siz de böyle yapın. Ya her toplumun kendi dinamikleri var, kendi geçmişi var, kendi kodları var arkadaşlar. Ya ben batılı gibi olmak, niye batılı gibi olmak zorunda olayım ya? Ne yaptım ben, neden utanayım ben? Ne yaptım ki utanacağım?
Tarihi eserlerimizle, mimarimizle, bilmem neyimizle övünüyoruz değil mi? Turistlere gösteriyoruz. Bak biz şöyle yaptık, böyle ettik filan falan. Ne yaptık? İnsanlığı utandıracak ne yaptık? İnsanlığa zarar verecek ne yaptık? Bilmiyorum ben. Ha, bu adam eğer felsefe yaptığını söylüyorsa bana bunları bir söylesin. Biz ne yaptık? Tarihte insanlığı insanlığından utandıracak ne yaptık? Ne kötü miraslar bıraktık insanlığa? Ne yaptık yani bilmiyorum ben. Bu tarz insanların arkadaşlar gelenek dedikleri, gelenek diye kodladıkları Allah'ın dininden kurtulmak gibi bir saplantıları var. Birileri bunları böyle kodlamış. Bundan kurtulun diyorlar. Bu kambur. Bundan kurtulun. Bizim gibi olmak istiyorsanız, ilerlemek, gelişmek, kalkınmak filan falan istiyorsanız bu kamburdan kurtulun. Ha biz de diyoruz tamam ya bunlar haklı. Bu kamburdan kurtulmamız lazım bizim. Bu arkadaşlar Avrupa Birliği'ne girmek için Türkiye'nin çırpınmasını andırıyor bana. O süreç başından beri yanlış bir süreçti. Ben Deniz kendi adıma, kendi payıma söyleyeyim. Avrupa Birliği macerası yanlış bir maceradır diyordum. Hala diyorum. AK Parti 20 yıldan beri aşağı yukarı Türkiye'yi yönetiyor. Çok iyi yönetiyor. Ama bu Avrupa Birliği ile fasılların, müzakerelerin başlaması sürecini düğün bayram diye kutladık. O zamanlar yazdım ben. Milli Gazete'de yazı yazıyordum. Yazdım, bu doğru bir şey değil. Bu düğün bayram diye yaptığınız bu kutlama doğru bir şey değil. Buradan, bu dünyadan bize fayda yok. Bunlar bizi almaz. Bir şartla alırlar. Tam olarak kendilerine benzersek. Ya da bizim etimizden, sütümüzden, yünümüzden, tüyümüzden istifade edebileceklerine kanaat getirdikleri zaman bizi alırlar. Yoksa almazlar. Almalarını da istemem. Çünkü bunun bize bedelleri olur. Bu bedelleri ödemeyi göze almayı doğru bulmam. Bugün geldiğimiz nokta bize ne gösteriyor? İşte İtalyan bir belediye başkanı mıydı? Avrupa Birliği bayrağını indirdi, İtalyan bayrağını astı adam makam odasına. Çöküyor, çatırdıyor. Dolayısıyla yani bizim şeyimiz de işte kalkınma, ilerleme, tutkumuz, ihtirasımız, saplantımız da buna benziyor. Arkadaşlar kalkınan toplumların geldiği nokta belli ya. İnsan insanın kurdudur felsefesiyle geldikleri nokta belli. Birisi orada açlıktan ölse dönüp bakan kimse olmuyor. Belli. Niye kalkınayım ben? Arkadaş niye gel bana bir söyleyin ya.
Gelişip de ne yapacağım ben? Ha öyle olmadan gelişemez miyiz? Vallahi gelişemezsiniz. Böyle bir şey yok. Kapitalistleşeceksiniz. Çin'in yaşadığı macera budur. Çin gelişti, kalkındı, bilmem ne oldu falan diyor. Nasıl yaptı bunu? Kapitalistleşerek yaptı. Bir devlet kapitalizmi uyguluyor orada. Kapitalistleşmeden gelişemiyorsunuz arkadaşlar. Bu mümkün değil. Bunun sonu da işte bugünkü Batı'nın yaşadığı toplumsal travmalara gidiyor. Allah akıl versin, izan versin, ne diyeyim. Son soru, toplumsal ve dindarlık anlamında Avrupa'da yaşayan din gönüllülerine ne gibi vazife düşüyor? Batı ile öne çıkan toplum değerleriyle nasıl bir münasebet? Arkadaşlar bu bir, sevmiyorum bu tabiri ama kullanacağım, dilime geldi, sorunsaldır bu. Yani de facto bir durum var. Biz arkadaş Batı'da yaşamaya başlamışız. Öyle veya böyle. Bunun geri dönüşü de yok. Ne yapacağız? Tabir yerindeyse pratik teorinin önüne geçtiği için teoriden kaynaklı bir pratik oluşturmamız gerekiyorken biz tam tersini yaptığımız için şu anda dönüp bu pratiğe teoriden, kaynaklardan çözüm istiyoruz. Normalde Müslümanın günlük hayatı ya da bu tarz büyük projeleri böyle olmaz. Oraya adım atmadan önce dine gider bir sorar. Ben böyle bir şey yapacağım, ne diyorsun, yapayım mı? Muhtemel karşılaşacağım senaryolar şunlardır. Ne diyorsun, yapayım mı yapmayayım mı diye sorarsın. Din de sana yap der ya da yapma der. Gider onun sana çizdiği o istikamette ona danışarak hayatını yürütürsün. Ama bizde bu ters işledi. Yani bu Anadolu'dan ya da İslam dünyasından Avrupa'ya kitlesel göçler yapılırken kimsenin aklına dine sormak gelmedi. Ya Müftü Efendi'ye, hocam biz gideceğiz, Almanya'da çalışacağız. İşte 10 sene çalışınca Türkiye'ye şu kadar parayla dönme imkanımız varmış. Ne diyorsun, gidelim mi diye kimse bir müftiye, bir hocaya, bir alime sormadı. Hurra, bastık gittik. Gittik ama şimdi orada böyle bir realite bizi karşıladı. Geldiğimiz nokta bu. Artık oradan geri dönüş yok. Orada kaldık. Oralı olduk. Vatandaş olduk. Dillerini öğrendik. Hele bir de tabii dil meselesi var ki bu yeni nesiller, çocuklar, ilkokul çocukları Türkçe konuşamıyorlar arkadaşlar. Fecaatin büyüğünü burada yaşayacağız biz. Bu çocuklar yarın büyüyecek, aile kuracak, çocuk yetiştirecek ama Türkçe bilmiyor. Hocam Türkçe bilmesin, Almanca İslam'ı öğrenir. Bunda ne var derseniz size derim ki bununla ilgili de bir program yapalım.
Dilini kaybetmiş bir toplumun kimliği olmaz. O zaman oradaki Müslümanlık ya Vehhabilerin, Almanca, Fransızca, İngilizce neyse konuşan Vehhabilerin Müslümanlığı olur. Ya o devletlerin resmi projeleriyle uygulamaya konan Alman İslamı, Fransız İslamı, Belçika İslamı söz konusu olur. Ya da orada modern, kendi kafasına göre her grup bir İslam geliştirir ve onu yaşar. Olacak olan budur, ben size söyleyeyim. Dolayısıyla çocuklarınıza Türkçe öğretin. Özellikle Almanya'da, Fransa'da, Avrupa'da, Batı'da, Almanya, Amerika'da olabilir, başka yerlerde olabilir. Türkçeyi evinizde konuşun, çocuklarınızın Türkçeyi unutmasına fırsat vermeyin. Okutun, metinler okutun, filmler izletin, ne yaparsanız yapın. Çocuklarınız Türkçeyi, ana dili olan Türkçeyi ana dili gibi konuşsun. Efendim, ne gibi görev düşer burada bize? Arkadaşlar, bu koronavirüs meselesi aslında bir fırsattır. Yani Avrupa ülkelerinin her biri kendi başlarının derdine düşmüş vaziyette. Böyle bir afallamış durumdalar. Efendim, ne yapacaklarını da çok iyi planlayamıyorlar. Bir şok durumu var. Böyle bir durumda siz Alman, İngiliz, Fransız neyse yaşadığınız ülkedeki komşunuzla irtibat kurun. Yaşlı insanlarla irtibat kurun, onların ihtiyaçlarını karşılayın. Belediyelere gidin, biz yardım etmek istiyoruz, ne yapabiliriz, birlikte nasıl çalışabiliriz deyin. Devletin resmi makamlarına teşkilatlar olarak başvurun. Efendim, huzur evlerine gidin, ne bileyim, yetimhanelere gidin, hapishanelere gidin, hastanelere gidin. Yapabileceğiniz yardımı, katkıyı yapın. Yani bu süreçte sıkıntı çeken kesimlerle irtibat kurun. Bunu da resmi kanallardan yapın. Yani underground bir şey yapmayın. Böyle bir şey yapmanıza zaten orada izin verilmez ama yani doğru olmaz. Resmi kanallarla, resmi mercilerle işbirliği halinde yapın. Dolayısıyla o toplumla aranızda bu tarz bir iletişim kanalı oluşturun. Hassas bir dönem. Efendim, Alman komşuları Alman komşularla ilgilenmiyorken bir Müslüman Türk'ün Alman komşusuyla ilgilenmesi o Alman'ın zihninde, gönlünde, dünyasında silinmez bir iz bırakır. Etkilenir bundan. Dolayısıyla onlara insanlık götürün, onlara kadir şinaslık götürün, onlara güler yüz götürün, yardım götürün, katkı götürün. Bunu da karşılıksız yaptığınızı söyleyin, vurgulayın.
Bizim kültürümüzde karşılıklı bir şey yapmanın bir anlamı olmaz. Biz karşılıksız yaparız deyin. Karşılıksız yapın. Bu arkadaşlar sokaktan çevirip de insanlara saatlerce İslam anlatmaktan çok çok daha etkilidir. Aynı zamanda sizin de bir vazifenizdir yani, bunu da söyleyeyim. Önce oradaki Müslüman nüfus kendi aralarında muhtaçlar, sıkıntıda olanlar vesaire varsa onu gidermeli. İkinci planda da oradaki iş arkadaşlarınız, komşularınız, ne bileyim, tanıdıklarınız, bunlarla irtibat kurun. Bunların bir sıkıntısı, sorunu var mı? Bunu sorun. Efendim, buradan bir irtibat kurmaya çalışın derim.